Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Az önce Tab Gıda'nın bilançosu geldi. Şöyle sizler için de sıcağı sıcağına bilançoyu değerlendirelim dedik. Aslında çok fazla çalışamadım. Biraz da hazırlıksız yakalandım desek daha doğru olur. Şöyle gelen tablolar üzerinden üstünkörü e, analiz etmeye çalışacağız, yorumlamaya çalışacağız. Daha sonra belki detaylı bir video, e, hem e, bilançoyu detaylı bir şekilde okuyup hem faaliyet raporunu detaylı bir şekilde okuduktan sonra detaylı bir bilanço çekebiliriz. Şöyle satışlardan bir başlayalım Tab Gıda'da. Geçen yılın e, tamamında e, üç nokta sekiz milyarlık bir e, satış varken bu yılın dokuz ayında on iki milyarlık bir satış var. yüzde iki yüz on yedilik bir artış var. Brüt kar da yine aynı şekilde e, iki nokta altı milyara yükselmiş. Burası da çok iyi. yüzde üç yüz yirmi üçlük bir kar artışı var. Esas faaliyet karına baktığımızda geçen yılın tamamında şirket üç yüz yirmi sekiz milyonluk bir, e, üç yüz kırk sekiz milyonluk bir esas faaliyet karı açıklarken bu dönemde ise bir buçuk milyarın üzerinde bir esas faaliyet karı var. F A V Ö K tarafı da aynı şekilde yine yüzde dört yüz seksen sekiz artmış. Net dönem karına odaklandığımızda e, burada çok anlamlı bir şey çıkmıyor. Çünkü e, şirket geçen yıl zarardaymış. Eksi yüz otuz milyon zarar var burada. Bu dönem ise bir buçuk milyarlık bir kar var. Aslında geçen dönem zararda olduğu için biz burada daha çok e, bu yılın ilk çeyreğinde, ikinci çeyreğinde, üçüncü çeyreğinde nasıl bir e, performans sergilemiş onlara bakmamız daha doğru olacaktır. Bu arada e, F K'yı da bakacağız. F K çok fazla gerilemedi e, gördüğünüz gibi. Şöyle karne tarafına da bir bakalım. Karne tarafında sadece bu, bu dönemki veri olduğu için çok fazla anlamlı bir şey çıkmıyor. Şöyle şuradan bir bakalım. Şimdi burası şirketin satışları. Yani şirket e, şöyle beş milyar yetmiş sekiz milyonluk bir satış elde etmiş sadece üçüncü çeyrekte. Peki geçen yıl ne kadar satış elde etmiş? Geçen yılda iki milyar altı yüz yirmi üç milyonluk bir satış elde etmiş. Burada gördüğünüz gibi yani burada yüzde seksen birlik bir artış söz konusu. Ee, yüzde seksen birlik bir artış. Bu çeyrekleri kıyasladığımızda gayet enflasyon üzerinde, enflasyona yakın bir artış diye bunu yorumlayabiliriz. Ee, peki net kârda durum nasıl? Bakın bu çeyrekle geçen yılın aynı çeyreğini karşılaştırıyorum. E, net dönem karında ise yine aynı şekilde e, beş yüz otuz beş milyon bu dönemki net kar var. Geçen yıl ise e, iki yüz doksan beş milyonluk bir kar varmış. Burada da yüzde seksen birlik bir artış söz konusu. E, satışlarda ne kadar artmış ona bakalım. Satışlardaki artış ise Orada da yüzde doksan üçlük bir artış var. yüzde seksen bir dedim. Satışlardaki artış daha iyi görünüyor burada. Şöyle benim hazırlamış olduğum, e, raporlardan bir bakmanızı istiyorum. Şöyle satışlar tarafında, e, iki bin yirmi üç yılının altı ayında yedi milyar bir satış vardı. E, buraya, e, beş milyar daha bir satış eklendi. Aslında son dönemdeki satış performansı şirketin daha iyi. Çünkü altı ayda yedi milyar yetmiş dokuz milyonluk bir satış varken, e, son çeyrekte, yani üçüncü çeyrekte beş milyar daha bir satış eklendi varıyor. on iki milyarın üzerine çıktı. Brüt kar tarafı bir nokta dört milyarlık bir brüt kar varken iki nokta altı milyara, burayı toplamını aldım. E, son çeyrek değil burası. iki nokta altı milyara çıktı. Esas faaliyet karı da dokuz yüz on dokuz milyondan bir buçuk milyarın üzerine bir nokta altı milyara yaklaştı. Yani ilk çeyrek karını bilmiyorum iki bin yirmi üç yılının. dört yüz elli dört yüz elli desek burada. Son çeyrekte de yaklaşık, e, altı yüz milyonun üzerinde, e, altı yüz elli milyon gibi bir kar var. E, net kar, esas faaliyet karı var. Net kâra baktığımızda, e, altı ayda şirketin, e, dokuz yüz altmış beş milyonluk bir net karı vardı. Buraya beş yüz otuz beş milyon da son çeyrekte eklendi ve burada, e, bir buçuk milyarlık bir net kar oluştu. Geçen yıldakiler yani zarar olduğu için çok da anlamlı bir şey ifade etmiyor burası. E, aslında, e, çok da kötü bir, şurası iki bin yirmi iki, e, kötü bir durum söz konusu değil. Yani ilk çeyrekte dört yüz elli dört yüz elli, e, hadi dört yüz otuz dört yüz otuz kar geldi des-, deseniz, üçüncü çeyrekte beş yüz otuz beş milyon geldi. Yani hem birinci hem de ikinci çeyrekten daha iyi. Zaten geçen seneden daha iyi. Orayı tartışmaya gerek yok. E, birinci çeyrekten de ikinci çeyrekten de iyi görünüyor. E, gelen net kâra baktığımızda. E, ya şu, şu durumda, şu durumda tablo hiç de fena değil. Yani fast food, e, hazır gıda sektörü gayet de iyi görünüyormuş gibi. E, buradan da belli oluyor zaten. Bir de şirketin kendi açıklamış olduğu bir bilgilendirme notu var. Şöyle satışlarını, e, ama bir önceki yılın aynı çeyreğine göre kıyaslamışlar. Yani burada geçen yıl üç nokta yedi milyarlık bir satış yaparken bu sene sekiz milyara yedi nokta dokuz milyarlık bir satış yapıldığı, e, anlatılmaya çalışılmış burada.
Yine iki bin yirmi iki yılını, yılının dokuz ayında sekiz nokta üç milyardan burada, e, on sekiz milyara çıkan bir sistem geneli satış var. yüzde yüz on sekizlik artış. Buradaki artış da yüzde yüz onluk bir artıştan bahsediyor. Net satışlara bakalım. Net satışlar tarafında, e, çeyreklerde yani beş milyar, onu söyledik zaten. yüzde doksan dörtlük bir artış var. Onu bakmıştık zaten biz az önce. E, dokuz aylıkları itibariyle, e, yine, e, yüzde yüz dörtlük bir artış var. beş nokta dokuz milyardan on iki nokta bir milyara çıkmış net satış. Ya bu sistem geneli satışla net satışın arasındaki farkı tam çözemedim. Ama galiba şurada anlatmaya çalışmışlar. Ona da bakmak lazım. Net kâra bakalım. Ee, geçen yıl, e, bu yıl beş yüz otuz altı milyon, yani beş yüz otuz beş milyon diyelim buna. Bir kar var. iki yüz, yüzde seksen ikilik, seksen birlik bir artış var. Tamam, ona da biz bakmıştık az önce. Ee, üç çeyrek itibariyle bir buçuk milyarlık bir satış var. Tamam. Ama geçen yıl, e, ilk üç çeyrekte iki yüz kırk beş milyonluk bir, e, satış var. E, yüzde beş yüz on birlik bir satış bizi yanıltmasın. Geçen yılın iki bin yirmi iki yılının birinci çeyreği, ikinci çeyreği özellikle pandeminin daha yeni yeni sokağa çıkma yasaklarının, e, iptal edildiği, yani sokağa çıkma yasaklarının kalktığı, e, restoranların yavaş yavaş açılmaya başladığı bir dönem olduğu için buradaki iki yüz kırk beş milyon bizi aldatacaktır. Ama bizim asıl bakmamız gereken yer neresiydi? Şurada da göstermiştim ben. Yani iki bin yirmi üç yılının ilk iki ayı nasıl geçmiş? dokuz yüz altmış beş milyon. Son gelen çeyrek ciro nasıl? beş yüz otuz beş milyon. Daha iyi, daha güzel görünüyor. Aslında ilk iki çeyrekle kıyaslamak daha doğru olacaktır. Çünkü pandeminin etkisi olan bir dönemle kıyaslamak çok da doğru olduğunu düşünmüyorum. Ee, şöyle bir bakalım. Sistem genelinde net satışları bir önceki çeyreğe göre yüzde yüz dokuz artmış diyor. Brüt karlılık yüzde yüz elli dört. Yani aslında brüt kar marjı, e, yıllık bazda beş nokta üç puan artarak yüzde yirmi iki nokta yirmi ikiye yükseldi. Öyle çok da kötü bir bilanço yok. İyi de bir, iyi de bir tabloyla karşı karşıyayız. Yani ben şahsen, e, Tab Gıda'yı beğendim. E, hani yatırım yapar mısınız? E, yatırım şu an için, e, daha detaylı bir inceleme yapmamız gerekiyor. E, daha detaylı veya son çeyrek bilançoyu da bir görmemiz gerekiyor diye bir yorum yapabilirim ama elimde halka arzdan hisseleri satar mıyım? Hayır. Elimde halka arzdan almış olduğum hisseleri de satmam diye yorum yapabilirim. Şöyle bakalım, ö-, önemli gözümüze çarpan bir şey var mı diye bakıyorum ama diğerleri yorum.
Konsolide diğerlerine de bakmışlar. Konsolide fiş sayısını. Aslında bunlar güzel yatırımcı sunumu açısından. Yani ne kadar müşterinin girdiği, kesti, kestiğiniz fiş sayısına göre ne kadar müşterinin girdiği. Bakın şurada müşteri sayısındaki kesilen, kesilen fiş sayısına göre müşteri sayısındaki artışı da görebiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde yedi bin kişinin arttığını burada görebiliyorsunuz. Ee, yine aynı şekilde yüz otuz beş binden yüz elli altı bine yüzde on beşlik bir artış. Yani burada evet ürünün fiyatı artıyor, şirketin karı artıyor ama acaba sizin dükkanınıza gelen müşterinin sayısı artıyor mu? Önemli olan o da e, sattığınız ürünün adet bazında arttırabiliyor musunuz? O da çok önemli. Onu da vermeleri gayet e, tatmin edici bir e, rapor yayınlamışlar. Orada da yüzde on beşlik bir artış oldu. Çok net bir şekilde görülüyor. Bakalım başka gözümüze çarpan bir şey var mı? Net kar marjı yüzde on iki nokta üç. E, geçen yıl ise yüzde dört nokta birmiş. Hadi o pandemi etkisi. E, oysa iki bin yirmi ikinin geçen yıl ikinci çeyreğinde on bir nokta ikilik bir net kar varken, marjı varken bu dönem üçüncü çeyrekte ise on nokta beşe düşmüş. Bu birazcık e, tatsız bir durum olarak e, sistem geneli bir önceki çeyrek yüzde yüz dokuz artarak, tamam, bunları zaten biz yorumladık. E, Tab Gıda ile alakalı daha detaylı bir bilanço da çekmeyi düşünüyorum. E, buradaki raporları iyice okuyup e, amiyane tabirle yalayıp yuttuktan sonra daha detaylı, daha güzel görsellerle bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Ben e, Tab Gıda'nın açıklanan finansal tablosunu beğendim. E, hiç de öyle hani karalar bağlayacak bir bilanço ortada yok. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.